Herkese selamlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizler iyiyiz. Sabah trafiği ve sabah yürüyüşünden dönen iki adet biz. Biz yürüyüşümüzün yarısını bitirdik. <laughs> Biraz selam verir insan.
Eve doğru gidiyoruz.
<laughs> Eve doğru gidiyoruz. Bir kahve içelim, sonra kahvaltıyı yaparız. Günümüze başladık. İnşallah da güzel geçer. Evde görüşürüz. Kahvaltımı yaptım. Şimdi bir kahve içeyim. Ondan sonra işe başlayacağım da. Sadece bir süpürge tutarım herhalde. Şurada da sıkılmış limonlarım kalmış. Yani onları genelde dolapta tutuyorum da oraya bırakmışım. Dolapta tutmamın sebebi de bulaşık makinesinin içine atıyorum sonra. O çatıl kaşık bıçak gözü var ya, oraya atıyorum. Mis gibi kokutuyor bulaşık makinesinin içi, o yüzden onları hemen atmıyorum. Evet, kahvemizi de yaptık. Misler gibi bir içelim. Ondan sonra günümüze devam edelim. Şimdi manava gittim geldim. Aslında amacım dolmalık biber almaktı. Salatalık da aldım. Azıcık yeşil biber aldım. Biraz kullanmak için kırmızı biber aldım. Üzüm aldım. Bir bağ güzel marullar çok güzeldi. Marul aldım. Biraz havuç aldım. Burada nane maydanoz var. Burada da mandalina erik. Erikler aşağıya kaymış. Böyle bir ufak manav alışverişi yaptım. Biber doldururum. Bu akşam gerçi tavuk yapmayı düşünüyorum ama biberi de doldurabilirim. Belli olmaz bana. Hangisi kolayıma gelirse, ama muhtemelen tavuk olur. Şimdi artık mutfağa girdiysek mutfaktan devam edelim. Şimdi şöyle bir normal klasik bir poğaça hamuru yapacağım. Bir bardak su, süt, bir bardak su var burada. Ama ben yine de ölçeyim de. İçine yarım bardak da sıvı yağ ilave edeceğim. Evet, tam 2 bardak. O mayalanırken de tuzlu kurabiye yapmayı düşünüyorum. Malum çocuklara iyi oluyor. İçinde tuzum, şekerim, mayam, sütüm ve suyum var. Un kabımı da çıkardım. Artık aldığı kadar unla. Şu 1-2 dakika şöyle biraz mayaya gelsin. Ben de yağımı çıkartayım. Şuraya yumurtamı da ayarladım. Ben yabana gitmesin diye yumurtanın beyazını da içine koydum. Kapaklı kabımı çıkardım. Mayayı bunda yapacağım çünkü.
Şöyle. Ben bunu güzel bir yoğurayım. Evet. Hamurumu yoğurdum. Bunu ben kabarmaya bırakayım. Bu mayalansın, ben de ne yapayım? Kurabiyelik malzemelerimi hazırlayayım. Bugün de hava birazcık kapalı burada. Evin içi bayağı karanlık kalıyor. Hazırladım bunu da. Burada yarım paket besel kullandım. Ben tereyağı da olur tabi de ben besel vardı evde, onu kullandım. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Bir tane yumurtanın tamı, bir tane yumurtanın akı. Onun da diğer sarısını buraya ayırdım. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, bir yemek kaşığı sirke, bir paket kabartma tozu ve yumuşak bir hamur yapacağız yine. Un kabımı da doldurmam lazım. Unum bitiyor. İnşallah buna yeter de öteki taraftan paket getirmek zorunda kalmam. Şimdi ben bir yoğurayım bunu artık. Yumuşacık bir hamurumuz oldu. Şimdi bunu açacağım ben de. İkiye mi bölüp açsam acaba? Evet, ikiye bölüp açayım. Şu kapıyı kapatayım, geliyorum. Hamurdan küçük küçük koparıyorum. İstediğiniz şekilde artık kafanıza göre yaparsınız. Ne kolay geliyorsa.
Kurabiyelerim, tuzlu kurabiyelerim bir güzel fırından çıktılar. Henüz tadına bakmadım, sıcaklar. Şimdi o sırada mutfağı da topladım, bulaşıkları hemen. Hamurumu açıyorum. Hamurum da maşallah çok güzel kabarmış. Şimdi bunları biraz patates, haşlanmış patatesim var. Ben patatesli ve boş yapacağım. Belki peynirli de yaparım, bilemiyorum şu anda. Klasik hemen yuvarlayacağım ve tepsiye sıralayacağım. Şimdi poğaçalarımı da yaptım. Onu da 180 dereceye ayarlayayım. Bir 27 dakika yapayım. Fırınım zaten sıcak. Bu güzellikler de pişsinler. Şimdi manava gittim geldim. Aslında amacım dolmalık biber almaktı. Salatalık da aldım. Azıcık yeşil biber aldım. Biraz kullanmak için kırmızı biber aldım. Üzüm aldım. Bir bağ güzel marullar çok güzeldi. Marul aldım. Biraz havuç aldım. Burada nane maydanoz var. Burada da mandalina, erik. Erikler aşağıya kaymış. Böyle bir ufak manav alışverişi yaptım. Biber doldururum. Bu akşam gerçi tavuk yapmayı düşünüyorum ama biberi de doldurabilirim. Belli olmaz bana. Hangisi kolayıma gelirse ama muhtemelen tavuk olur. Şimdi artık mutfağa girdiysek mutfaktan devam edelim. Uf uf uf. Poğaçalarım çıktılar. Akşam yemeği için de airfryer'a tavuk koydum. Tavuklarım da kızarıyorlar. Onun gürültüsü olur. Şimdi şunun üzerinde temiz bir havlu kapatayım. Poğaçalarım da dinlensinler. Ve yemeğimizi yedikten sonra akşam yürüyüşüne çıktım. Şöyle kısa bir tur attım eşimle birlikte. Ve gelirken de şöyle biraz aldıklarımı göstereyim. Ufak bir şey alışveriş yaptım. Şöyle bir yufka aldım. Beşli bir paket. İçine de kaşar loru aldım. Böyle sigara böreği sararım bununla. Tabii ki bugün değil. Şöyle birazcık baklava aldım. Şu Elvan'ın bizim buraya satış mağazası açılmıştı. Hadi ona bir gireyim dedim. Oradan da Elvan'ın kahvesini denemek için aldım. Şöyle bir kahve yanı yine çikolata aldım. Şöyle neydi bunlar, kruvasan mıydı?
Evet. Şöyle bir çikolatasını aldım. Beyaz çikolatalıymış o diye aldım şunu. Şöyle donutunu aldım. Şunusunu seviyorum zaten. Bunusu güzel oluyor. Böyle fındıklı bir çikolata. Bunlar böyle orası toptan satış mağazası zaten. Kutularla satılıyor. Bu 12'li zannedersem. 48 adet diyor. Da, küçük küçük olanlardan demek ki. Bu kaçlı paketi? Altılı paketi. Bunlar zaten 8'li. Bu da altılı. Böyle küçük bir alışveriş yaptım. Artık pijama moduna geçebilirim ben. Evet, artık giyindim. Oturdum bir güzel. Televizyonda da az sonra dizim var. Yalı Çapkın'ın yeni bölümü. Vallahi işte öyle, artık bir şey yapmam, otururum. Belki ilerleyen saatlerde bir kahve yaparım. Videomu da burada sonlandırayım. Bugünlük benden bu kadar olsun. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.